Arda Hoca'nın senin kariyerin üzerindeki etkisi nasıl oldu?
Bizi hayata döndürdü. Bana bambaşka bir futbol boyutunu öğretti. Hem psikolojik anlamda hem kalecilik anlamda birçok şey öğrendim.
Ne anlattı mesela?
Değerli bir şey anlatmasından ziyade insan olarak değerli hissettirdi hepimizi.
Yani film...
Futbolun bir spor olduğunu, bundan on sene on beş sene sonra bunun biteceğini ve geriye kalan dostlukların olacağını öğretti. Saha içinde birbirimiz için mücadele etmeyi öğretti. Ben açık konuşayım. Maçları kazanmaktan çok hocayı mutlu etmek için sahaya çıkıyorduk belli bir noktadan sonra.
Ay müthiş bir şey söylüyorsun hoca tarafından bakınca.
Çünkü bize öyle bir güven, öyle bir değer veriyordu ki saha içinde ve saha dışında. İçinizde bu vardı. Ben bu adamı mahcup etmemeliyim. Hepimizde bu düşünce vardı. Tabii ki de çok mutluyum onunla çalıştığım için. Bende çok büyük katkısı var onun, Emre Hoca'nın, kaleci antrenörümüz. İlk geldiği günden bu yana. Sadece saha dışı olarak bahsetmeyeyim, saha içi olarak da beni daha oyuna giren, takımın içinde olan, ayaklarla pas oyununda kullanan bir kaleci haline dönüştürdü. Birçok yanımı geliştirdi hem insanlık olarak hem kaleci olarak.
Senin hayatındaki dönüm noktalarından biri o zaman Arda Hoca ile çalışmak diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki Şahtar'a gideceğini duyunca ne hissettin?
Çok mutlu oldum.
Hem, hem hüzün hem mutluluk karışık olmuştur.
Ya tabii ki de e, ondan ayrılmaktan dolayı üzüldüm ama az önce de dediğim gibi her saniye, her dakika zaten iletişimimiz var.
Hem ayrılacaksınız diye.
Öyle bir arkadaşlık, abi kardeşlik oldu ki aramızda hayat boyu devam edecek şekilde ve çok mutlu oldum onun açısından. Hem ülkemizi Avrupa'da temsil edecek ve ne kadar büyük bir hoca olduğunu, ne kadar büyük bir insan olduğunu yakından çok iyi bildiğim için kendini de Avrupa'da ve ülkemize de en iyi şekilde gösterme fırsatı buldu. Onun açısından da çok mutlu olduk hepimiz.
Avrupa'da başarılı olur diyorsun.
Avrupa'da değil, dünyanın her yerinde başarılı olur.